Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. Ve kâle lehum nebiyyuhum innallâhe kad ba'ase lekum Talûte melika. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال إلى آخر الآية. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhul kerim. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din, en son işlemiş olduğumuz dersimizde gerek günümüzde gerek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam zamanında kendilerine cihat farz kılındığı halde muhtelif bahanelerle bu cihattan yüz çeviren insanların İsrailoğulları Yahudiler zamanındaki yaşanmış olaydan ibretini Cenab-ı Mevla Hazretleri bizlere açıklıyor idi. Allah'ımız <clears throat> şöyle buyurmuşlardı: Elem tera ilel mele'i min beni İsrail'e min ba'di Musa. Habibim, dolayısıyla Kur'an'ın muhatapları, onun etrafında olanlar, İsrailoğullarından Musa'dan sonra gelen bir takım önderlerin haberlerini bilmedin mi? Onların haberleri sana gelmedi mi? İz gâlû li nebiyyin lehum ib'as lenâ melken nuqatil fî sebîlillah. Başlarında kendileri için gönderilmiş, dün ismini söylemiştik, Samuel peygamber, Artık ihtiyarlayınca onun düşmana karşı mukavemetinin olmadığını belki düşünerek bize bir komutan tayin etsen de Allah bize bir komutan gönderse de düşmanlarımıza karşı Allah yolunda savaşsak, cihad etsek böyle demişlerdi. Başlarındaki peygamber de Samuel Aleyhisselam'da قَالَ هَلْ عَسَيْتُمْ اِنْ كُتِبَ عَلَيْكُمُ الْقِتَالُ أَلَّا تُقَاتِلُوا, size savaş yazıldıktan sonraki komutanın tayin edilmesi savaşın farz kılınması demek. Bu kütübe lafzını kıymetli müminler, orucun farz olmuş olduğu ayetlerde de Ramazan-ı Şerif'in başlarında çokça okuduğumuz ayeti kerimenin içinde görüyor idik. Kütübe yazıldı, dolayısıyla farz kılındı demekti. Onun için başlarındaki peygamber <clears throat> size savaş yazıldıktan sonra, farz kılındıktan sonra ella tukatilu, ya savaşmamak suretiyle Allah'a isyan ederseniz, bu farzı yerine getirmeseniz durumunuz ne olur? O zaman onlar da قَالُوا وَمَا لَنَا أَلَّا نُقَاتِلَ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ, bize ne oluyor ki Allah yolunda savaşmayacakmışız? Ve kad uhricna min diyarina, diyarlarımızdan yani memleketlerimizden, beldelerimizden çıkartılmış iken ve ebnaina, çocuklarımızdan da ayrı kalmış iken, bir insanın dünyadayken belki yaşayacağı en büyük temennilerden iki tanesi bunlar iken ve biz bunlardan ayrı kalmış iken niçin savaşmayalım? Başlarındaki peygambere böyle demişlerdi. Ancak Cenab-ı Mevla Hazretleri dün ayet-i kerimeyi okumuş, okumuş idik. Küllü ya'melu ala şakileti, İsra, İsra suresi ayet-i kerimelerindendir. Allah'ımız öyle buyurur. Herkes cibiliyetinin, herkes karakterinin gereğini yapar. Söz konusu ayet-i kerimelerde de işte bugün karşı karşıya kalmış olduğumuz Yahudilerin, İsrail oğullarının kendileri, dedeleri, babaları söz konusu. Bunların karakterleri de sözlerinden dönmeleri, dünyayı fitne fesat içinde bırakmaları, peygamberlerini bütün düşmanlara karşı yalnız bırakmaları. Böyle dedikten sonra فَلَمَّا كُتِبَ عَلَيْهِمُ الْقِتَالُ, ne zaman ki kendilerine savaş yazıldı, farz kılındı, tevellev, yüz çevirdiler, illa kalilen minhum, onlardan çok azı müstesna o cihada katılmadılar. Vallahu alimun bizzalimin, burayla da bitirmiş idik. Allah'ımız öyle buyurmuştu. Her kim Allah'ın sözünü dinlememek suretiyle gerek peygamberine gerekse kendi nefsine zulümde bulunursa Allah bunları, bu zalimleri en iyi bilendir buyurmuş idi. Bu şekliyle de bitirmiş idik kıymetli müminler. Yine ayet-i kerimelerde kıssaya devam ediyoruz. Ve kâle lehum nebiyyühüm, başlarındaki peygamber kendilerine öyle buyurdu ki dün hatırlatmış idik. İlk defa kendisine hem dünya saltanatı hem de ahiret saltanatı, peygamberlik verilen Davut Aleyhisselam'dır. Hem dünyanın o andaki hükümdarıdır kıymetli müminler, hem de peygamberdir. Saltanatın ve peygamberliğin ilk defa kendisinde toplanmış olduğu peygamber Davut peygamberdir. Daha sonra oğlu Süleyman peygamber, Musa peygambere kadar böyle devam etmiş. Musa'dan sonra Yuşa aleyhisselama kadar yine aynı şekliyle, Yuşa aleyhisselamdan da yani Musa aleyhisselamdan yaklaşık üç yüz elli sene sonra işte İsrailoğullarının kıymet bilmemesi, nankörlükte zirve yapmaları sebebiyle peygamberlik yine onlardan devam etmiş. Ancak Allah dünya mülkünü onların elinden almıştır. Hükümranlık onların elinden gitmiştir. Böyle olduğu için zaten başlarına bir melik, bir hükümdar, bir komutan isteme ihtiyacı duydular. Savaşta yan çizince bu kez peygamberleri geldi. Ve kâle lehum nebiyyühüm, onların peygamberleri onlara İnnallâhe kad ba'ase lekum Talûte melika. Siz bir hükümdar istiyordunuz, başınıza bir komutan istiyordunuz savaşmak için. Hadi bakalım Allah size komutan olarak, melik olarak, önder olarak Talut'u gönderdi. Talut'un işte gerçek isminin Saul olduğu kitaplarda rivayet edilir, tefsir kitaplarında. Ancak uzun boylu olduğundan dolayı kendisine bu isim verilmiştir. Tabii kıymetli müminler, yani öyle bazen söylüyoruz. Kişi bir işi yapmak istemedikten sonra bin tane mazeret bulur. Hele bu İsrailoğullarıysa, Yahudi milleti ise bu kez Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bunların torunları da Peygamber Efendimiz'e aynı şeyi söylediler. Allah peygamber bula bula seni mi buldu? Hatırlayacaksınız, söylemiş idik. Evs ve Hazreç kabilelerinden zatlar Akabe biatlarında Peygamber Efendimiz'e gelince hemen hatırladılar. Dediler ki Yahudiler bizlere bugünlerde bir peygamberin geleceğini söylüyorlardı. Muhtemel ki bu peygamber odur. Yahudilerden önce bu peygambere ittiba edin de onlar bu hususta sizi geçmesinler.
Gerçekten de Peygamber Efendimiz'e ittiba ettiler. Bu olay Yahudilere gelince tamam biz bir peygamberin geleceğini söylüyorduk ama şimdi geleceğini söylemiyorduk ki. Ve bu peygamber Kureyş kabilesinden olmayacak. Sırf kendilerinden olmasını istedikleri için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ı peygamber olarak kabul etmediler kıymetli. Ancak illa galilen minhum dedi ya ayet-i kerimenin başında. Onlardan çok az bir müstesna, grup müstesna Abdullah İbni Selam ve etrafındaki iki üç kişi gibi onlar Peygamber Efendimizin peygamberliğini kabul ettiler, çoğu kabul etmediler. Halbuki Allah'ımız ne buyurmuştu? اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ, kendilerine kitap vermiş olduğumuz o Yahudiler ve Hristiyanlar يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ اَبْنَاهُمْ, peygamberi, peygamberin hak olarak gönderildiğini çocuklarını tanıdıklarından ve bildiklerinden daha iyi bilirler. Bakınız burada da öyle. Kendileri gidiyorlar peygambere. Çünkü bir savaş kaybedilmiş. Çoluklarından, çocuklarından Filistinlilerin olduğu rivayet ediliyor. Başka bir rivayette de Amerikalılarla yapmış oldukları savaşı kaybetmişler. Bir sonraki ayet-i kerimede gelecek, çok kıymetli saymış oldukları, değerli saymış oldukları bir takım hasletleri de kaybetmişler. Kendileri peygamberlerine gidiyor, kendileri savaş istiyor, kendileri komutan istiyor ve komutan da Allah'ın izniyle, Allah'ın bildirmesiyle yine kendilerinden olan Rabbimizin lütfuyla bir komutan onlara geliyor. Ancak işi yapmak istemedikten sonra söyledi ki cibiliyetleri, karakterleri bu. Bu kez farklı bir bahane buluyorlar. قَالُوا اَنَّا يَكُونُ لَهُ الْمُلْكُ عَلَيْنَا, nasıl olur? Yani bizim üzerimize komutan seçmiş olduğun şu kişinin vasıflarına bir bak. Nasıl bu bizim üzerimize komutan olur ki? Ve nahnu ehakku bil mülki minhu, biz ona komutanlıkta ondan daha üstünüz. Komutanlıksa biz daha layığız. Kendilerinden bir komutanın, bir mülkün, işte bir hükümdarın gelmesini bekliyorlar. Halbuki kıymetli müminler, komutanı seçen kimdir? Komutanı seçen Allah'ın kendisidir. Sahabe-i kiram efendilerimizi seçtiği gibi, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ı seçtiği gibi, kişilere düşen ne? Kişilere düşen amenna ve saddakna demek. Özellikle Bakara suresinde gördük zaten. Ne dedi? Ne dediler? Galu semi'na ve asayna. Tamam, biz seni dinliyoruz ama biz senin sözüne itimat etmiyoruz. Biz isyan ediyoruz. Bakın onların dedelerinden bahsediyoruz şu an.
Tamam, bir komutan istedik ama bizim istediğimiz komutan sizin seçmiş olduğunuz komutanlığa layık değil. Bari komutan bizden olsaydı, hükümdar bizden olsaydı. Halbuki seçen kim? Allah'ın kendisi. Velem yu'te sa'aten minel mal. Bir de komutan dediğin biraz zengin olmalı, öyle dediler. Zenginlikte genişlik sahibi olmalı. Halbuki senin bize seçmiş olduğunda ne zenginlik var ne de bizden biri. O zaman başlarındaki peygamber buyurdu ki: Gâle innallâhe istafâhu aleyküm. Dikkat edin, bunu sizin üzerinize Allah seçti. Allah'ın takdir etmesi, kulun hem Allah'a hem de takdir edilene boyun eğmesi için baş sebeptir kıymetli. Kul ister, bazen hayrı ister, bazen bilmeyerek, hayır zannederek şerri ister, Mevla da onun için takdir eder. Kul başa gelene kadar istemekle mükelleftir. Allah verdikten sonra gerek hayırda gerek şerde gelenin Allah'tan olduğunu bilerek ona boyun büker. Kul bu demektir zaten. Allah'ım ben bir evlat istedim, ben bir çocuk istedim ya Rabbi. Sen bana bunu uygun gördün Allah'ım. Başımın üstünde yeri var yani. Bundan sonra Yakup Aleyhisselam'ın dediği gibi fesabrun cemil. Güzel bir sabır bana düşer deyip boyun eğmektir kula düşen. İşte peygamber de o noktaya atıf yapıyor. Gâle innallâhe istafâhu aleyküm. Bakın, itaat etmediğiniz, belki isyan ettiğiniz, belki sesinizi yükseltmiş olduğunuz, itiraz etmiş olduğunuz bu şahıs var ya, Allah'ın seçtiği, sizin üzerinize Allah'ın seçtiği budur. Allah bunu seçti size. Celle Celaluhu. Ve zâdehu bastaten fil ilmi vel cism. Siz dediniz ki zengin olsun, hükümdar zengin olması lazım. Halbuki Allah ona gerçek zenginliği vermiştir. Bugünün zenginliği bugün olur. Dün ayet-i kerimelerde söylemiştik. Vallahu yakbidu ve yapsudu. İşte imkanını kısacak olarak kısan olan da, maddiyatı genişleten olan, genişleten de Allah'ın kendisidir. Bazen söylüyoruz, nice insanlar var akşama zengin yatıp sabaha fakir kalkıyorlar kıymetli. Deprem örneğinde olduğu gibi, sel örneklerinde olduğu gibi. Siz zenginlik diyordunuz ya, vezâdehu bastaten fil ilm, doğru, Allah ona bir genişlik vermiştir. Allah ona bir zenginlik vermiştir ama bu maddi zenginlik değil. Bu gerçek zenginlik. Bu ilim, kendisi ilim olan zenginliklerin en büyüğü.
Hazreti Ali Efendimiz olsa gerek. Zenginlikle, maddi zenginlikle ilmi ölçerken zenginlik, para, sen onu korursun. Koruman için sabahtan akşama kadar geceni gündüzüne katarsın. Aman ha, tasarrufta bulunmuş olduğum bu şey elimden gitmesin. Daha iyi nasıl değerlendirebilirim? Onunla ihtiyarlarsın. Kaygın odur. Halbuki ilim, ilim böyle değildir. İlim seni korur. Biri dünyalık olarak menfaattir. Yani işte dünyadaki huzuru güya sağlamaya çalışır. Biri hem dünyada huzur verir hem ahirette huzur verir. İşte Allah size öyle bir komutan verdi ki ilim sahibi. Bu yetmez mi? Ne yapacağını biliyor. Savaş hususunda, savaşmak için zaten bunu istediniz. Savaşmak hususunda yetki sahibi, tecrübe sahibi, vel cisim, e kendinizden çıkmasını istediniz. Halbuki kendinizin boyu küçük, bedenleriniz küçük. Vel cisim, Allah onu boyda da cisimde de beden olarak, vücut olarak da büyük yarattı. Güçlü, kuvvetli yarattı. Ve bilinmesi gereken en büyük nokta, Vallahu yu'tehu yu'ti mülkehu men yeşâ. Allah hükümdandır, hükümranlığı, Allah mülkiyeti istediğine verir. Allah istediğine zenginliği verir. Allah isteyene ilmi verir. Madem ki istediniz, size bir komutan, Allah mülkiyeti buna vermiştir. Çünkü Allah dilediğini dilediğine verme gücüne sahip olandır. Vallahu vasiun alim. Her şeyi en iyi bilen, genişleten de Allah'ın ta kendisidir. Baktılar ki gönüllerinde hala bir sıkıntı var. Konuşan peygamber dinlemiyorlar. Hala kalplerinde, kafalarında soru işareti. Ya keşke bizden olsaydı, keşke zengin olsaydı. Ve kâle lehum nebiyyühüm, bu kez peygamberleri ona, az önce söylemiştik, Amerikalılarla veya Filistinlerle savaşırken kendi ellerinde olan tabut demiş oldukları, bizim de ahit sandığı olarak bilmiş olduğumuz bir sekinet sebebi var kıymetli. Musa Aleyhisselam yaptırmış küçük bir sandık. İçinde Musa Aleyhisselam'ın saçından sakalından, işte Yahya Aleyhisselam'ın, Harun Aleyhisselam'ın affen kendi eşyaları olan ve kendileriyle savaşa çıktıkları vakitte hiç kaybetmedikleri, Allah'ın kendilerine ikramı, son savaşta artık bunu kaybetmişler ve özgüvenleri yıkılmış.
Ve kâle lehum nebiyyühüm, bu kez peygamberleri onlara döndü buyurdu ki inne ayete mülkihi, madem ki bir delil istediniz, madem ki gönlünüz yatışsın istediniz bunun komutanlığı hususunda, o hükümranlığın, onun hükümdarlığının, komutanlığının en büyük alameti en ye'tiyekümüt tabutu, tabutun size geri gelmesi. Rivayet ediliyor, deniliyor ki işte Filistinler götürdüler, o sandıktaki kıymeti biliyorlar. Musa Aleyhisselam'ın eşyalarının, Harun Aleyhisselam'ın bir takım eşyalarının olduğunu biliyorlar. Ve işte İsrailoğullarının onlarla, onunla, onun bereketiyle, vesilesiyle kazandıklarını biliyorlar. Götürdüler, kıymetli bir yere koydular. Ancak onu koyduktan sonra hiçbir savaşı kazanamadılar. Yurtlarına bereket uğradı. Dediler ki biz bu tabut, bu sandık geldikten sonra bu hale geldik. Geri gönderelim. Allah Celle Celaluhu de onun bereketinden istifade etsin ve komutanları onun vesilesiyle güçlensin diye onu İsrailoğullarına tekrar geri gönderdi. İşte peygamberleri buyurdu ki ve kâle lehum nebiyyühüm inne ayete mülkihi, o peygamberin, komutanın size gelmesinin delili en ye'tiyekümüt tabutu, kaybetmiş olduğunu sandığın size geri gelmesi. Fihi, o sandıkta sekinetün min rabbikum, Rabbinizin size göndermiş olduğu bir sekinet, huzur var. O aralarında oldukları vakitte gönülleri bunalmıyor, daralmıyor. Musa Aleyhisselam'ın kendilerine Harun Aleyhisselam'la beraber göndermiş olduğu sekinet vesilesi. Ve bakiyetun mimma terake alu Harune, alu Musa ve alu Harune tahmiluhul melaike, ve kendisinde Musa ve Harun Aleyhisselam'dan bir takım kalıntılar var. Tehmiluhul melaike ki onu melekler götürdü, melekler vesile oldu. Melekler aynı şekilde geri getirdi. Hadi bakalım bu kez ne yapacaksınız? Yine mi kabul etmeyeceksiniz? Karşılarında tabutu görünce, artık o sandığı görünce gönülleri mutmain oldu kıymetli müminler. Allah Celle Celaluhu de buyurdu ki İnne fî zâlike le âyeten lehum leküm in kuntum müminin. İşte ey Kur'an'ın muhatapları, ey bu ayetin, ayetlerin muhatapları, eğer inanıyorsanız ve biliyorsanız bu kıssada sizin için çok büyük ibretler var. Yeter ki Allah yolunda bir şeyler yapmak isteyin. Cenab-ı Mevla Hazretleri yapacağınız ve yapmak istediğiniz o şeye gönlünüzü açmaya kadirdir. Allah Celle Celaluhu Başta cihat olmak üzere neler isteniyorsa bizden söz dinlenmeye cümlemizi muvaffak eylesin kıymetli müminler. İsrailoğulların, Yahudi oğulların, Yahudilerin ahlakıyla ahlaklanmaktan cümlemizi muhafaza buyursun. Bakınız üç tane hasletten bahsettik. Bir, peygamberlerine itiraz ediyorlar. Halbuki peygamber niye gelir? Peygamber kişilere hem dünya saadetini hem ahiret saadetini temin için gelir. Allah'ımız Hazreti Muhammed Mustafa'ya bizleri ümmet eyledi. Kıymet bilmeyi cümlemizi muvaffak eylesin inşallah. İki, cihat gibi bir hasleti onlara muttali kıldı. En büyük ibadetlerden bir tanesi cihat. Peygamber Efendimiz'e soruluyor. Ya Resulallah, en büyük ibadet, Peygamber Efendimiz üç tane şey söylüyor. Özellikle şu Ramazan günlerinde. Bakınız işte yani Ramazan ayındayız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rivayet ediliyor. Bayram hutbesi diye hatırlıyorum. Bayram hutbesine çıktı. Üç defa adeti olmadığı üzere amin dedi. Amin buyurdu. Sordular, ya Resulallah, niçin böyle dediniz? Cebrail bana geldi, üç tane dua etti, üçüne de amin dedi. Ne buyurdu ya Resulallah? Annesi babası kendi yanında ihtiyarladığı halde annesinin babasının duasını alamayana yazıklar olsun. Ben de amin dedim buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İkincisi, benim ismim anıldığı halde salavat getirmeyen, beni hayırla, salatla, selamla yad etmeyenin burnu yerde sürtülsün. Yazıklar olsun, ben de amin dedim buyurdu. Üçüncüsü de Ramazan-ı Şerif'e ulaştığı halde, bayrama ulaştığı halde kendisini Allah'a affettirememiş. Kendi günahlarını bağışlama vesilelerini bir bir kaçırmış olana yazıklar olsun. Onun da burnu yerde sürtülsün. Cebrail böyle deyince ben de amin dedim buyurdu. Allah kendisine bir peygamber vermiş kendilerine. Kendilerine cihadı farz kılmış ki Efendimiz'e soruluyor, ya Resulallah en kıymetli ameller, Peygamber Efendimiz bunlardan bir tanesini beş vakit namaz olarak söylüyor. İkincisi anne babaya itaat. Üçüncüsü de cihat. Bakın cihattan bahsediyoruz kıymetli. Peygamberi dinlememişler. Allah kendilerine komutan vermiş. Komutana itiraz etmişler. Yine gönülleri neyle sükunet bulmuş? Dünyalıkla, yani sandıkla, sandığın içindeki bir takım kıymetli eşyalarla sükunet.
Onun için Cenab-ı Mevla Hazretleri başta Peygamber Efendimiz olmak üzere Allah Celle Celaluhu'nun kendisi vesilesiyle bizlere vermiş olduğu her şeyde, her amelde bizlere muvaffakiyetler ihsan eylesin. Bu ameller vesilesiyle cennete girmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.